Z takımı iş başına.
Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada. Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada.
Gizemli Kristal iki.
<laughs> Aferin sana gölgedeki kız. Kedi olalı bir fare tuttun.
Şunu açıp durmayı bırakır mısın Bay B? Kivi'nin gözlerine zarar vereceksin.
Ne yapayım? Bakmalara doyamıyorum. Bu kristal bendeyken artık kimse beni durduramaz. <laughs> Şuna bak. İstediğim yere gidiyorum. <laughs> Bu da bir şey mi?
Aa.
Bak bak.
Hmm. Ha?
Gördün mü? Bak. <laughs> Artık o Z şehriyle ve Z takımıyla işim yok. Bu kristal bana istediğim her şeyi verecek.
Bize demek istedin sanırım Bay B. Sen istediğin şeylerin peşine düş. Ben de Ela'dan intikamımı alayım. Bu işte beraberiz, unutma.
Ee, evet evet tamam, beraberlik falan filan. Tabii tabii beraberiz. Ben elementimi alayım da sen ne yapıyorsan yap. Sonuçta düşmanımın düşmanı dostumdur, değil mi? <laughs>
Ya da çok eski bir dostun yeni düşmanındır.
Dostmuş. Hazırlandık gittik. O ne yaptı? Burnumun dibine kadar geldi. Tılsımlı asayı elimden aldı. Ben ne yaptım? Hiç. Benim ruhum bile duymadı. O ne yaptı? Gitti Bay B'ye verdi. Sırf benden intikam almak için. Bunları kim yapıyor? Eski bir dostum. Şimdi neredeler? Bilmiyoruz. Ne yapıyorlar? Bilmiyoruz. <sighs> Hepsi de benim yüzümden. Usta Aksaç şu halimi görseydi benim gibi bir öğrencisi olduğu için çok utanırdı.
Kendini gereksiz yere suçluyorsun Ela.
Ee, Arda haklı. Lara bulunduğu tarafı kendi seçti. Bize düşen Z şehrini korumak. Hadi ablacığım, harekete geçmeliyiz. Bay B'yi bulup o kristali almamız lazım.
Bunu ben de biliyorum Efe. Ama nasıl?
Benim bir planım var çocuklar.
Anneanne?
Evet çocuklar, ben geldim. Bu büyük görevde sizi yalnız bırakamazdım.
Bu çok havalı. Bay B'nin yeni güçlerine karşılık Robo anneanne.
O zaman Z takımı iş başına.
Beni takip edin çocuklar. Kristalin yaydığı enerjiyi takip eden bir cihaz geliştirdim. Onları kıskıvrak yakalayacağız.
Buraya niye geldik Bay B? Artık duralım. Başım döndü.
Çünkü bu bölge en eski ve zengin madenlerin olduğu yer. Buraya geldik çünkü eskiden buralar Z elementi kaynıyordu. Hadi biraz da zaman yolculuğu yapalım bakalım.
Umarım ne yaptığını biliyorsundur Bay B. Unutma ki zamanda yolculuk tehlikelidir.
<laughs> Bana güven gölgedeki kız.
Onu buldum çocuklar. Bay B şu zaman geçidine girmiş olmalı.
Ne duruyoruz? Takip edelim.
Hmm, bakalım doğru yerde miyiz?
Bence doğru yerdeyiz ama doğru zamanda değiliz Bay B.
Hmm, daha eski bir zamana gitmemiz lazım. Daha eski. Ne?
Of, onları kaybettik.
Hey, şurada bir geçit daha var. Gelin.
<laughs> İşte bu.
Her yer element dolu. Ben bunları taşımak için kılımı bile kıpırdatmam Bay B.
<laughs> Söylemene gerek yok çekirge. Sen daha çok hazıra konmayı seviyorsun, onu biliyoruz.
Çekirge mi?
<laughs> E oraya buraya zıplayıp duruyorsun. Çekirge tabii.
Orada dur bakalım Bay B.
<laughs> Ben de diyordum bu tabloda bir şey eksik.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz Bay B?
Önce Z elementini ele geçir.
Sonra da Z takımını burada geçmişte hapsedip geleceğe git.
<laughs> Aferin çekirge. Vıcık ve Gorfi'den daha iyi olduğun kesin. Tam da aklımı okudun.
Bakıyorum da çok eğleniyorsunuz. Kendine çok iyi bir usta bulmuşsun çekirge.
Usta mı? Hiç kimse benim ustam olamaz.
Kıskandın mı Turunçgil? Eskiden senin dostundu ama artık benim ortağım.
Bu kadar boş laf yeter. Kim kimin ustası şimdi görürsün.
Ne? Ne? <laughs> Oh. Aman ne duygulandım. Biraz da şu devasa ışının tadına bakın.
Bay Bey, sen bizi hangi zamana getirdin?
Ben söyleyeyim gölgedeki kız. Bugün efsanelerde geçen büyük felaketin yaşandığı gün.
Size bu çatlayan patlayan dağla iyi eğlenceler. Ben gidiyorum. Görüşürüz Z takımı. Yani o dağın altında kalmazsanız. <laughs>
Bir planım var çocuklar. Arda ve Efe siz yanardağı durdurmaya çalışırken ben ve Ela da Bay B'nin başka bir zamana gitmesini engelleyeceğiz. Yanardağın patlamaması lazım.
Anladım. Yanardağ hiç patlamazsa...
Kristal asla oluşmaz.
Kristal asla oluşmazsa...
Bugün yaşadıklarımız hiç yaşanmaz. Harikasın anneanne.
Hadi çocuklar dağılalım.
Sen yanardağın basıncını azaltmak için lavların akacağı bir boşluk aç. Gerisini ben halledeceğim Efe.
Acele edelim Arda. Bu dağ patlamak üzere.
Bu iş tamamdır Efe. Şimdi bir tane daha yapalım.
Dur bakalım Bay B. Bir yere mi kaçıyordun?
Sizin olmadığınız bir zamana gitmeyi istemek suç mu inatçı kadın? Bıraksanıza peşimi.
Senin peşini bırakmak mı? O kristal sadece bir gündür seninle ve şimdiden Z şehrinin tarihini alt üst ettin.
Oo, yaşlı teyze bayağı formunda. Şimdi çekil ve işime bakayım.
Buna izin vermeyeceğim Bay B. O kristali vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Nasıl engel olacaksın merak ediyorum. Bu işler bilgisayar hacklemeye benzemez.
Yanardağ tamam anneanne. Uzun bir süre daha uykusuna devam edecek.
Demek bire karşı üç. Nerede şu gölgedeki kız?
Geliyorum Bay B, dayan. Ufak bir pürüzü hallediyorum.
Ufak bir pürüz ben oluyorum sanırım.
Öyle de denebilir.
Seni gerçekten anlamıyorum Lara. Bay B'ye verdiğin gücün nelere sebep olabileceğini hiç düşündün mü?
Ben vermedim. Sen verdin Ela. Öyle değerli bir kristali ortalıkta gezdirmemen gerekiyordu. Usta Aksaç görse seninle gurur duyardı eminim.
Hmm. Bay B geçmiş zamanlara gidip her şeyi mahvedebilir. Bütün tarihi değiştirmek üzere. Görmüyor musun?
Belki de tarihin değişmesini istiyorumdur.
Sana inanamıyorum. Geçmişi değiştirince daha mutlu olacağını mı sanıyorsun Lara?
Tam olarak öyle düşünüyorum. Geçmişimden seni çıkarınca gerçekten mutlu olacağım.
Ha?
Bunun anahtarı da o kristal.
Onun yerine düşüncelerini değiştirmeyi denesen, hı? Kendini ve beni affetmeyi öğrensen.
Hmm. Çok dokunaklı bir konuşmaydı gerçekten. Gece yatarken pembe günlüğüme yazarım bunları. Şimdi gitmem lazım. Bu duygusal konuşmaya sonra devam ederiz. Ha? Aa!
Üzgünüm Lara. Benim de gerçek dostlarımın bana ihtiyacı var.
Olamaz. Ela, bunu ödeyeceksin.
Kristali alabildiniz mi arkadaşlar?
Henüz alamadık Ela.
Bay B sandığımızdan daha güçlü ve hızlı.
Çocuklar, geliştirdiğim cihaz kristalin Bay B'nin sol kolunda olduğunu gösteriyor. Oraya odaklanın.
Bir fikrim var. Ela, portal.
Tamamdır Arda. Hı?
Buraya kadar Bay B. Senin büyük planların iptal oldu.
Olamaz. Kristalim.
Senin değildi Bay B. Z şehrine aitti o.
Hadi Ela'cığım, ne yapman gerektiğini biliyorsun. Kristal yok olmadan önce zamanımıza geri dönmemiz lazım.
Haklısın anneanne. Gidelim.
Eh, en azından bizi geçmişte bırakmadılar. E, bu da bir şey.
Senin şu an öfkeyle bağırman gerekmiyor mu Bay B? Bölüm sonuna geldik.
Ah, okyanus insanı sakinleştiriyor. Ama ben kusmadan biri bizi çözse iyi olur.